Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anomic'te para hilesi gibi bir şey yapacağız. Size onu göstereceğim şimdi. İçeri geçelim. Arkadaşlar, garajınızın olması şart değil yani. İsterseniz garajınız olsun. Ya da isterseniz şöyle bir yer alın, içeri taşıyın. Arkadaşlar, korumanız için bir tane arkadaşınızı alın ve sakın oyundan çıkmasın. Çıkarsa server'ı tekrar bulamazsınız. Bakın arkadaşlar, bunu şey yapıyorum. Basit yazıyı alıyorum. Satın alıyorum. Şöyle dümdüz tutayım. Aranıyor ama olsun. Bakın arkadaşlar, açıyorum. Çıkıyorum arkadaşlar oyundan. Arkadaşlar, sizin yapabileceğiniz bu bak, yani bu para hilesi gibi bir şey. Yani otoyolda yapmayın. Hatta Arway'de yapmayın. Parfümde yapmayın. Elastik'te yapın. Aynen, Elastik'te yapın. Bakın arkadaşlar, geldim. Şurayı hemen sahiplenelim. Evet arkadaşlar, bunlar 200 olmuş. Bizde bakın arkadaşlar, alabildim. Arkadaşlar, siz böyle böyle yapa yapa bir saatte bir 100.000 kazanırsınız. Hatta 40 dakikada, yani 40 dakikada şu olabilir yani. 40 dakikada 50 bininiz olur mesela böyle yapa yapa. Ama arkadaşınız oyundan çıkmaması şartıyla. Arkadaş biraz saçmaladı. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza inşallah gitmiştir. Anomic'te gösterdim. Anomic'te para hilesi gösterdim işte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir yani. Ha bu ara like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.